Evet. Ben niye hemen video girişine bu kadar heyecanlı bir şekilde girdim bilmiyorum. Ama silah sıktım yanlışlıkla. Şimdi az önce ilk 3 bölümün videosunu çektim. Ve çöken kısma geldik, yani Nether'a. Bura çok çöktüğü için ben video durdurma kararı almıştım.
Everyone ready?
Şimdi ise <clears throat> umut ediyorum ki çökmezse. Oyunu buradan devam etmeyi düşünüyorum ve bu bölümü de çekip sonra ise şu Allah'ın belası Nether bölümünden çıkmayı düşünüyorum. Başlayalım. Çünkü gerçekten burası çok dertli bir yer. Anasını avradını, biz ne yapacağız burada? Tamam, buradan çıkacak. Yani gerçekten burası çok sakıncalı bir yer. Yani çökmesi çok, loot'u çok, yani şey falan yapıyorsun. Crafting table'a falan eşyalar koyup craft edip kaçmaya çalışıyorsun burada. Çok garip bir şey. Yani arıyorsun arıyorsun buluyorsun abi, o kadar.
Francis,
Başka hiçbir işlevin yok burada.
you're joking, right?
İyi indiriyorum ha. Yücelik falan mıyım ben? Oo böyle. Selamünaleyküm. Oha lan. Bunu da mı öldürdün? Allah! Oo geliyorlar. Bak tam burada çökme ihtimali var bu. Riski var bu arada. Lan! Çöktü. Bak abi. Diyor ki burada cobblestone al diyor. Çubuk al diyor. Craft et. Lever'la craft et. Yani şey. Kolla craft et diyor. Sonra piston ve redstone'ları, torch'u falan, yani meşaleyi falan. Chest in the room içeride diyor. Take the items to the lava. Lan ne yazıyor orada? Barricade. On the other side. Tamam. Olmayan İngilizcemle anlamaya çalıştım ama az çok bir şey anladım. Yani götünü sikeyim gibi anlıyorum. Bak bak. Benim sağ tık refleks nedir ananı avradını. Bak birader, sana sıktım, ölmen lazım. Neyse. O kadar kafayı yormayalım o şeysini.
I'm gonna need these.
İlk önce iş gittiğimiz yerlere gidelim.
Reloading!
Ne? Ha lan.
Reloading!
Büyük pigmene tek attım zannettim. Halbuki öyle bir şey değilmiş ya. Normal o şey yani. Büyük gözüküyor bunlar arada.
Buraya çıkış yok mu?
Reloading!
Boşuna geldik. Neyse dur şarjı tazeleyelim bari. Dediğim gibi buraya çökmemesini umut ediyorum bu sefer. Çökerse de bilmiyorum, birkaç kez daha denerim ama denemeye devam ederim. Yani videoyu illaki çekeceğim ya çekerim yani. Kafaya koydum çekerim. Ben şu an nereye gittim ben bilmiyorum. Başa mı döndük? Ya Allah Allah. Yolumu bulamıyorum ya. Aha bir şey geldi. Aha bir şey geldi. Geliyorlar abi. Aman arkadaşlar yanına. Yanına lan. Ay ben de mi? <laughs> Ne oldu lan? Cayır cayır geliyorsunuz. Dönerci simülatör diye böyle derler oğlum. Bak beleşe bir sürü domuz çıktı. Köfteci Yusuf'un yanındayız. <laughs> Oynanan oyunları farkındayız değil mi? Onun gibi bir şey yapacağız şimdi. En absürt kısmı da yani bu şarkıysa hepsinin domuz olması yani. Şimdi bak bakalım burada bir şey var mı? Yok. Bize aslında göstermesi lazım bir şeyin yerini. Yani ne var ne yok. Çünkü onların hepsinin yeri nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Ölmüyor.
I hear a smoker.
Molotov. Hadi abi bitin be. Allah Allah. Geldikçe geliyorlar anasını. Ne yaptınız? Yan mahalle komşu nedir mi çağırdınız anasını satayım? Sen de gel, sen de gel lan. Geberin lan. Lan vuruyorum, ölsene.
Charger!
Ölsene. Abi büyük olan. Tamam öldü.
Reloading!
Başka kalmamış, tamam devam. Bak şurada bir şey gösteriyor bize, onu almaya gideceğiz şimdi. Ama anlamadım ben. Ya Allah Allah, yukarı mı çıkacağız ya? Dur bakayım, şu gittiğimiz yoldan gidelim, belki bir şey göster. Ananı avradını. Devam. Devam. Bir şey sıkıntı yok. Kaşınmaya başladım stresten şu anda. Ben buraya hızlandırırım giderken böyle. Köfteci Yusuf'un yanındayız. Oynanan oyunların farkındayız. Ya en başa geliyorum ha, ben ne kadar salak bir insanım ya. Mallık tutuyor bazen, gerçekten mallık tutuyor. Gelir misin? Teşekkür ederim. Sen de gel, gel buraya. Gel buraya. Sen de gel.
Gidebilir miyim artık? Gidemem lan, sen nereden çıktın? Ha! Help me. Abi yardım edin artık. Hop. Hadi koşak. Oo, biz bu katliam yapmışız ha. Devam. Dümdüz gideceğiz, şuradan bir şey alacağız, oradan bir şey alacağız, sonra geri döneceğiz. Bu ne? Tabanca. Bambari bambare. Şunu alalım. Tamam. Oradan değil buradan. Dur bakalım. Selamünaleyküm. Evet.
Move, move, move! No.
Evet, burası Hakkari. Bu videoyu atarak herkese buranın ne kadar güzel bir yer olduğunu göstereyim. Evet. Değil mi? Hakkari çok güzel bir yer. Hakkari'nin hali durum muydu? Hatay mıydı? Hakkari miydi o yer? Neyse. Oo. Tamam. Burası niye yanıyor abi?
Fire in the hole!
Aşağı gidin lan. Hep
Reloading!
Tamam. Öyle. Geberin abi. Ben cam dolduruyorum.
Wait up, I'm healing.
Bir tane sanki bir şey daha alacaktık ya. Lever mı? Lever alacaktık sanırım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ha, şuradan lever alacaktık. Dur bakalım. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz.
Ammo here! Boomer!
Abi ben buradan niye geçmeye çalıştım da acaba ölüyorum yani. Ya da ne bileyim böyle saçma salak moblarla karşılaşıyorum abi, gelseniz artık. Ya babanız güzel mi oğlum sizin ya? Of. Bak dişimi kıracağım şimdi.
You I think I can get you back up on your feet.
Allah Allah. Aa, böyle bir şeymiş bak bu.
That wasn't necessary.
Şimdi hepinizin ben var ya anasını avradı sülalesini sopasını sopasını sopasını. Yürü ya.
Ah, shit, I'm not doing too good here.
Oo. Canım yok. Ölsene. Arkadaşlar canımı doldurabilecek bir insan var mı?
Let me heal you up.
Eyvallah canım benim.
Reloading! Ah, that's one I owe you.
Şu lever'ı almak için var ya. Yola çıkmış arıyorum. Kaybettiğim aşkımı.
A black powder bomb.
Sen daha yani tüt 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 yapıyor.
Evet şimdi bak, bak. Geldik.
Jockey!
Geri dönüyoruz ve bu ne? Bu ne?
Reloading! Boomer!
Yani gidiyoruz ve geri dönüyoruz.
Molotov over here!
Anladın mı yani? 2-3 kere zaten aşağı düşe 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 bir hal olur. Başka bir şey alacak mıyız ya? Başka bir şey gösteriyor bize ya. Bakayım ya, göstermiyor. İyi, gidelim artık. Tamam da bu kadar şey torch diyor. Torch lazımmış diyor. Oğlum onca yolu geri döndüysen yemin çıldırırım ha.
Ammo here!
Şey göreve dönecek iyice. Neydi o? Hani market gun shop sahibi kola istiyordu, kola götürüyorduk falan filan. Bir sürü zombiyle cenebeleşiyorduk falan. Tamam, şükür. Evet, açtık kapıyı.
Heads up!
Beklerim. Bu sefer hiç sıkıntı değil, beklerim. Şu kapıyı açtım ya. Beklerim abi. Diyor ki take the items to lava barricade on the side otur diyor. Ha tamam. Düzden gideceğiz. Dayanamam diye bir şeyin yok. Dayanırım ama ben şuraya dayanırsam o da bana dayar. Abi o kadar geride kalmayayım da ben neden gidiyorum anasını. Her şu yolda var ya bir tane mobla karşılaşıyorum yani. Ya bir Witcher'la ya bir Hunter'la.
Weapons here!
Slime oluyor bazen, tank oluyor yani ben bunlarla karşılaşıyorum, sesimi çıkarmıyorum.
Charger!
Ama sen yine mi geldin? Ben şu şarjını doğru da şeyimi aldım Allah. Arkadaş şuna gidersiniz, şuna gidin. Önceliğiniz olsun bak. O daha güzel bir şey, anladın mı? O daha yararlı bir şey. Yani şu boomer kusuyor ya. İğrencime gidiyor ya. İğrencime. Türkçe mi bozuk çıkıyor? Uykudan yeni kalktım ben sabah sabah. Dedim ki gece şey sabah dedim ki lan video çekmiştim lan, o videoda bok oldu. Ben dedim yeni video çekeyim, ne olacak dedim. İyi demiş. Bak abi şey geliyor.
Jockey!
Geliyor.
Reloading!
Aldık. Şarjör yerine. Heh, buraya yapacağız bak şimdi mekanizmayı. Placement barricade.
Seni benden alan kadar. Düşer misin aşağı? Düş. Şimdi abi 3 tane pistonu koyduk. Bir tane de nerede koyacağız? Lever'ı aşağıya koyacağız. Dur. Ne oluyor ya?
That is
Güzel üstüne. Şimdi anlamadım. Burada ne oldu?
Reloading!
Gerçekten burada ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Siz düşün abi teker teker. Abicim düşer misin?
Reloading!
Ha, lav söndü.
I hear a boomer out there.
Ben diyorum ışık niye yok? Hadi gidelim.
Reloading!
Lav söndü oğlum. Ne yapacağız şimdi burada? Şöyle mi geçeceğiz? Ne yapacağız? Geçilmiyor ki. Ben de atlarım anasını satayım. Tamam. Ha, burası açıldı. Abicim bir sağdan bir soldan bir durun be. Herkes sakat kaldı. Oh be, Allah'a şükür bugün de crash vermedi. Bitti mi? Kendimi alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Mycelium Island. Şimdi video burada kesi kapatıyorum. Ne kesmesi oğlum? Yine kapat yap. Böyle makarasyon bir video çekmiş olduk.
Thank God that's over.
Her bölümü teker teker yayınlarım. Başka da bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Bye.